Gelişim Merkezi açılışı ve Çay Değirmeni'nde Orman Ürünleri Fabrikası açılışında bulundular. Sizler için bugün bizleri kırmayarak kısa da olsa sizlere seslenmek üzere geldiler. Hepinizden Allah razı olsun. Sayın bakanlarıma, sayın milletvekillerime, sayın il başkanıma, değerli hazırına hepsine teşekkür ediyorum bu güzel gün için.
Gökçebey AK Parti Belediye Başkan adayımız Sayın Erkan Soner Kodaman buyuruyor. AK Parti Gökçebey Belediye Başkan adayımız Sayın Erkan Soner Kodaman'ı.
Adalet Bakanımız, gururumuz Yılmaz Tunç, Sayın Bakanım, memleketinize, evinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Sayın Bakanım. 30 yıllık hasretimizi giderecek olan, gurbetteki emanetlerimizin geri dönüşünü sağlayacak olan, gençlerimizin baba ocağından ayrılmasını engelleyecek, anaların, babaların evlat hasretini sona erdirecek olan organize sanayi bölgemizin mimarı, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Fatih Mehmet Kacır, Sayın Bakanım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Sayın Bakanım. Sayın İl Başkanım, Sayın Partimizin grup sözcülüğünü ifa ettim. Zonçep Belediyeler Birliği'nde Gökçebey Belediyesi'ni temsil ettim. Allah nasip etti hizmet noktasında şahsımdan desteklerini esirgemeyen kıymetli İl Başkanım Mustafa Çağlayan'a, birbirinden değerli milletvekillerime, Cenab-ı Hakk'ın izniyle, sizlerin de desteğiyle belediye başkanı tanıtımını yapacağımız projelerin altına imza atmaya geldiler. Gökçebey'imiz her şeyin en iyisini hak ediyor. Bunları sizlerin desteğiyle, sayın bakanlarımızın desteğiyle hep birlikte başaracağız inşallah. İnşallah. Ben bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken
Yeniden inşa edecek başkan geliyor.
Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip
Değerli başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Evet.
Gücünü milletten
Gökçebey için
Sayı saatlerinde Çanakçılar Kreavit Ar-Ge Merkezi'nin açılışını yaptık. Buradan bir dünya markası doğuyor. Malumunuz dünya markası hem üretimle hem Ar-Ge ile inovasyonla olunuyor. O Ar-Ge merkezinin açılışını yapmak, inanıyorum ki önümüzdeki dönemde bu dünya markası olma yolculuğunda Kreavit'in de önemli bir köşe taşı olacak. Sonrasında Pınar Orman Ürünleri'nin temel atma törenini gerçekleştirdik. Yine kıymetli bakanımızla birlikte. Ve muhakkak sizlerle de beraber olmayı arzu ettik. Çünkü Gökçebey'de Erkan Başkan'la birlikte yapacak çok işimiz var. Türkiye'nin dört bir yanını Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde üretim üssüne dönüştürüyoruz. Türkiye'de OSB'lerin sayısını, organize sanayi bölgelerinin sayısını 192'den 361'e yükselttik. Organize sanayi bölgelerinde çalışanların sayısını 415 binden 2 milyon 600 bine yükselttik. Çalışan tesislerin sayısını 11 binden 58 bine yükselttik. Zonguldak, Türkiye'nin üretim yolculuğunda çok önemli bir konumda olacak önümüzdeki dönemde. Sahip olduğu lojistik avantajlarla ve şimdi kurduğumuz organize sanayi bölgeleriyle, çevre dostu sanayi yatırımlarıyla inşallah önümüzdeki dönemde Zonguldak üretimde gücüne güç katacak, Zonguldak'ta tam istihdam sağlayacağız. Erkan Başkanımız çok güzel ifade etti. Bu şehirlerin çocukları bu şehirde ekmek bulacak, bu şehirde alın teri dökecek, bu şehirde yaşamını sürdürecek. Gidenler adım adım buralara geri gelecekler. Buralar inşallah cazibe merkezlerine dönüşecek. Biz sizlerin yanında olacağız. Sizlerin arkasında olacağız. Erkan Başkanımız peşinen söyledi. İnşallah sizlerle paylaşacakları projelerin hayata geçmesi için önümüzdeki aylarda, yıllarda her birinin açılışları için buralara bir kez daha geleceğiz. Evet Gökçebey, 31 Mart yaklaşıyor.
Sayın Yılmaz Tunç geliyor.
Çok değerli bakanımız, değerli il başkanımız, milletvekillerimiz, çok kıymetli ilçe başkanımız, belediye başkan adayımız, ilçe teşkilatımızın çok değerli mensupları, muhtarlarımız, sivil toplum kuruluşu temsilcilerimiz, sanayicilerimiz, esnafımız, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, genç kardeşlerim, sevgili Gökçebeyli hemşerilerim. Ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün Gökçebey'imizde Sanayi ve Teknoloji Bakanımızın teşrifleriyle Çanakçılar ailesinin İnovasyon ve Ar-Ge Merkezi'nin açılışını gerçekleştirdik. Çanakçılar bir dünya markası olma yolunda zaten hızla ilerlemeye devam ediyor. Bölgemizin, Gökçebey'imizin gururu, onların ne kadar çok istihdama destek verirse bizler de o kadar mutlu oluyoruz. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tabii bir taraftan açılış yaparken diğer yandan da temel atma törenine davetliydik. Çay Değirmeni'nde Pınar Orman Ürünleri'nin yeni fabrikasının, ilave fabrikalarının mobilya üretimi ve bölgeye de önemli istihdam sağlayacak fabrikanın temelini attık Sayın Bakanımızla. Ve ardından da ben Çaycuma'ya gidecektim. Sayın Bakanımız da Zonguldak'a gidecekti. Ama bir feryat figan ilçe başkanımız Nurşen Hanım, olmaz, Gökçebeyliler sizi bekliyor. Mutlaka açılışta ikinizi de görmek istiyoruz dedi ve bizi oradan kolumuzdan çekip buraya kadar getirdi. Öyle bir heyecanlı ki Gökçebey'de inşallah 31 Mart'ta gerçek belediyecilik başlayacak. Buna inanıyoruz. Bu heyecanınız, buradaki bu coşkunuz bunun işareti. Gökçebey gerçek belediyeciliğe uzun zamandır hasret. Ve inşallah 31 Mart kaç gün kaldı? 3 haftalık bir zamanımız var. Bu 3 haftalık zamanı inşallah en iyi şekilde değerlendirerek Gökçebey'imizde gerçek belediyeciliği başlatacağız. Gerçek belediyecilik AK Parti'dir değerli hemşerilerim. Sayın Recep Tayyip Erdoğan belediyeciliğidir. 1994'te İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönetiminde yaşanılamaz hale getirilen o dünya metropolü Fatih'in emanetini 4 yılda 5 yıllık gibi kısa bir süre içerisinde o CHP'nin yaşanılamaz hale getirdiği İstanbul'u yaşanılır hale getirmekle ortaya çıkan belediyeciliktir. Aslında gerçek belediyecilik AK Parti'nin doğuş sebebidir.
Kurulmasının sebebidir. İstanbul'daki o başarıyı gören Anadolu, Gökçebey, Zonguldak, Bartın hepsi 81 vilayetimiz haydi İstanbul'u kurtardın, Türkiye'yi de sen kurtarın dedi milletimiz ve AK Parti'nin adeta kurulmasını sağladı ve kurduğu partiyi de çok kısa bir süre içerisinde tek başına iktidara getirdi. 22 yıldan bu yana İstanbul'da gerçek belediyecilikle temelleri atılan o ekol bir AK Parti ile beraber hizmet ve eser siyasetine dönüştü ve tüm Türkiye'de bir marka haline geldi. Şimdi Gökçebey'imizi bundan inşallah mahrum etmeyeceğiz. Gökçebey'de Erkan Başkanımız sizlerin takdirleriyle 31 Mart akşamı seçildiğinde o projeleri burada tek tek hayata geçirecek. Biz de ona destek olacağız. Bir kardeşiniz olarak, kabinede bir temsilciniz olarak, bir evladınız olarak buralarda yapılması gereken ne varsa Sayın Cumhurbaşkanımızın desteğiyle yapmanın gayreti içerisinde olacağız. Uyum çok önemli. Bakanlarıyla, milletvekilleriyle bir belediye başkanı kafa kafaya verirse o projeleri çok daha çabuk hayata geçirebilir. Hükümet olarak biz bütün belediyelere nüfusu oranında kanunen verilmesi gereken payları gönderiyoruz. Ama önemli olan o payların o şehrin, o milletin faydasına harcanmış olması. Tabii o payların dışında proje üreten, o projelerine milletvekillerine aracılık edip milletvekilleriyle, bakanlarıyla buluşturan belediye başkanları şehirlerine daha fazla değer katıyor. İşte o nedenle değerli hemşehrilerim, bakınız bugün temelini attığımız Pınar Orman Ürünleri. Milletvekillerimiz geldi, hep beraber konuştuk, Milli Emlak'la görüştük. Dedik ki burada iş, aş gelecek ve biz buraya bunun tahsisini yapmamız lazım dedik ve fabrikanın temelini attık. Bugün Çanakçılar bizi davet ettiğinde koşarak geldik. Yeter ki yatırım olsun, üretim olsun, istihdam olsun dedik. Sanayi Bakanımıza beraber yapabilir miyiz açılışları dediğimizde de hiç üstelemeden koşup geldi. Şimdi burada Gökçebey'i temsil eden, gerçek belediyeciliği temsil eden, sizleri temsil eden Erkan Başkanımız da ne yapacak? Sizinle bizim aramızda bir köprü vazifesi olacak. Ve bunu da inşallah Gökçebey'in faydasına kullanacak. Hazır mıyız?
Kararlı mıyız? İnşallah. Önce insan demeye devam edeceğiz. Eğitime önem vermeye, kalkınmaya önem vermeye devam edeceğiz. Güçlü insan için çalışacağız. Eğitimden sağlığa, kültürden sosyal politikalara varıncaya kadar insan güçlü olsun ki aile güçlü olsun, toplum güçlü olsun. 22 yıldan bu yana hep bunun mücadelesini verdik. İstikrarlı kalkınma hamleleriyle ülkemizin dört bir yanını eserlerle donattık, donatmaya devam ediyoruz. Biraz önce Sanayi Bakanımızın vermiş olduğu rakamlar, Türkiye'nin nereden nereye geldiğini, sanayide de nasıl geliştiğini hep beraber ortaya koyuyor. Burası gelişmeye açık bir bölge. Filyos Endüstri Bölgesi. Doğal gaz keşfiyle beraber Zonguldak'ımız taş kömüründen sonra yine enerji üssü olmaya devam ediyor. Bir yandan taş kömürümüz, Türkiye Taş Kömürü Kurumu'na sahip çıkmaya devam edeceğiz. Bir madenci kenti olarak ve diğer yandan da doğal gazla beraber Türkiye'nin enerjisini üretmeye devam edeceğiz inşallah. Değerli Gökçebeyliler, tabii ki ülkemizin fiziki kalkınmasını sağlarken Türkiye'nin demokrasinin standardını da yükseltmenin gayreti içerisinde olduk. Özgürlükleri genişlettik. Temel hak ve hürriyetlerin önündeki engelleri kaldırdık. Darbeci ve vesayetçi anlayışı sizler sayesinde tarihe gömdük. Bundan sonra bu ülkede bir daha darbeler, vesayetçi anlayışlar hortlamasın diye yapısal dönüşümleri sizlerin onayıyla gerçekleştirdik. Dolayısıyla o sıkıntılı süreçlerde hep yanımızda, arkamızda milletimizi gördük. O nedenle biz hep milletimizin iradesini yere düşürmemek, milli irade bayrağını yere düşürmemek için sizlerle beraber aynı yolda yürüdük ve yürümeye devam edeceğiz inşallah. Önümüzdeki haftanın başından itibaren oruç tutmaya başlıyoruz. Allah kabul etsin. Sonrasında önce Milli İrade Bayramı. Evet. Milli İrade Bayramı erken geliyor. Sonrasında da hep beraber ne yapacağız? Belediyede bayram kutlayacağız. İnşallah. Erkan Başkan bizi misafir edecek. Burada bayramlaşacağız inşallah. Nurşen Başkanımızın da istekleri yerine gelmiş olacak. Olduğu değerden, önemden dolayı bir kez daha hemşehrilerim adına, sizler adına çok çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Başkanımız şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Projelerimin altına imza attılar dedi ama Henüz daha projelerini bizimle paylaşmadı. Biz inanıyoruz ki Gökçebey için Erkan kardeşimiz çok daha güzel projeleri hazırlamıştır. O projelerin daha fazlasını biz burada yapmak için varız. Sizin evladınız olarak o projelerin daha ötesine geçmek için burada hazırız diyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Evet, sağlı sollu alanı açalım lütfen, rica ediyorum. Şu alanı ön tarafı, kurdelenin olduğu alanı geriye doğru lütfen açalım. Lütfen, lütfen kurdeleyi açalım önümüzü.
Biraz geri gidebilir miyiz?
Evet, bugün Gökçebey için uğurlar. Gökçebey'in uğurlar adında burada olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Birbirinden değerli hakanlarımıza teşekkür ediyoruz. Gökçebey için yıllar yok, yola devam diyoruz. Bismillah diyoruz ve kurdelemizi kesiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Çoğu bitti, azı kaldı. Sevda ocağında, hep gül olsun kucağında. Bu şehrin her
Gökçebey hazır! Gökçebey hazır! Hazır mıyız Gökçebey? Hazır mıyız Gökçebey?
Aşkımızın izi kaldı.